İpek'le Süheyla buluştu mu acaba? Bir arasak mı?
Aman anne, amma gereksiz panik yaptın. Yoldadırlar. Bir şey olsa Süheyla arardı zaten.
Ee, avukat ne dedi?
Hangi avukat?
Canım, demin arsalar için görüşeceğim dedin ya, onu soruyorum.
Ha, o mu? Ee, annemin vekalet vermesi gerekiyormuş satış için, onu söyledi.
İyi. Bir an önce halletsinler de vakıf plaket verecekmiş çünkü.
O nereden çıktı şimdi? Ne gerek var böyle bir seremoniye?
Bir şeyler konuşuldu ama kesin değil zaten. Ben de taraftar değilim.
Olur mu öyle şey canım annem ya? Görsünler de örnek alsınlar.
Doğru söylüyorsun. Örnek olmak lazım ama insanların da gözüne sokmamak lazım. Hayrın yolu gizlidir kızım.
Annem doğru söylüyor Neslihan. Bu işi kimseye duyurmadan yapalım. Bizim böyle haberlere ihtiyacımız yok. Merak etme anneciğim. Ben halledeceğim o işi.
Ama kocam.
İpek kızım nerede kaldın? Gözümüz yollarda kaldı.
İşim anca bitti yengecim.
Süheyla'cığım, kolay bulabildin mi adresi?
Bulmuş ki geldiler. Değil mi hayatım?
Bundan sonra mesaiye kalacağım zaman sana önceden haber veririm yengecim. Endişelenme sen.
Nasıl endişelenmem kızım? Dünyanın bin bir türlü hali var.
Halil Bey, Malatya'daki araziler için alıcıyla son pazarlığımızı yapıyoruz. Fiyat beklentilerin üzerinde çıktı.
Güzel.
Satıştan gelecek parayla borçlu olduğumuz ana firmaya bir miktar ödeme yapmayı düşündük. Yalnız şöyle bir durum var. Taksit ödemeyi kabul etmiyorlar. Bundan dolayı sizin onayınızı almadan bir hamle yapmayı düşünmedim. Ne yapalım?
Biz onlardan malı aldık değil mi?
Evet, yeni mal çıkışı için borcun ödenmesini istiyorlar.
Peki. O zaman şöyle yapıyoruz. Ana firmaya kesinlikle ödeme yapmayacaksın. O parayla mal aldığımız bütün firmalara bir miktar ödeme yapacaksın. Ön ödeme gibi. Malları aldıktan sonra anlaşmaları tek taraflı fese götüreceksin.
Halil Bey, bu bizim başımıza büyük iş açar. Kaldı ki bunun hukuki bir geçerliliği yok.
Biz hukuki yolları geçeli çok oldu avukat bey. Sen benim dediğimi yap. Mal al ama para verme.
İpek Hanım'ı gördün mü?
Görmedim efendim.
Neredesin İpek? Neredesin? Buradasın.
Senin ne işin var burada?
Asıl sen burada ne yapıyorsun? Ha? Her yerde seni arıyorum.
Dosyayı sormak için geldiysen hemen hallediyorum.
Bırak şimdi raporları falan.
Uğruna yeri göğü inlettiğiniz raporu bırak mı diyorsunuz şimdi?
İpek, konuşmamız lazım.
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok Ömer Bey.
İpek!
Ay!
İpek! İpek! İyi misin? İpek! İyi misin?